Selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün oyun oynayacağız arkadaşlar. Bu hikayenin adı ne olsun onu daha düşünmedim. O zaman arkadaşlar bu hikayenin adı neyse sonra düşünürüm. O zaman başlayalım. Ay sabah olmuş. Hiç de kalkasım yok ama bugün çocukları okula götürmem lazım. Bari gideyim de çocukları uyandırayım. Arkadaşlar bu arada telefonum matematiği biraz bozuk, o yüzden e, bazı yerlerde böyle takılabiliyor. Oğlum Rüzgar hadi kalk.
Tamam anne, kalktım.
Özür dilerim arkadaşlar, devam ediyoruz. Oğlum Rüzgar hadi kalk.
Tamam kalktım anne.
Bugün okulun ilk günü, unuttun mu? Hadi gel hızlıca giydireyim seni. Kardeşinle bugün aynı mı giymek istersin, başka mı?
Anne, anne, anne.
Tamamdır o zaman. Şunu giyeyim.
Tamam. Onu koy.
Gel bakalım kardeşini de hazırlayalım. Ve uyandıralım.
Anne.
Efendim kızım. Ay efendim oğlum.
Hani ben basketbol kursuna gidiyorum ya.
Evet.
İşte saat kaçta?
Ee, saat beş gibi o.
Yani okuldan çıktığım zaman.
Evet okuldan hani dörtte çıkacaksın ya. Sonra da seni hazırlayıp kursa götüreceğim.
Peki kaçta bitecek?
Neyse. Altıda.
Tamam.
Kızım hadi kalk. Elif. Hadi kızım. Ay anne ya hiç kalkışım yok ya. Ama anne. Kızım bugün okulun ilk günü ama. Of tamam ya. Bugün ne giysem acaba? Ben kardeşimle aynı giyineyim ben. Ben de bunu giyeyim. Ya da ben bunu giyeyim. Ata sen de bunu giymek ister misin? Bunu. Arkadaşlar o zaman biz böyle devam edeceğiz. Kız, çocuklar bu arada bugün ay kızım bugün Atay'ı kursa bırakacağız. Sonra da alışverişe gideceğiz.
Anne bana da bir şeyler alacaksınız değil mi?
Evet oğlum alacağız tabii ki ama benim hiç kıyafetim yok. Bekleyin babanızı da uyandırayım.
Tamam.
Baba baba hadi kalk.
Baba kalk, baba kalk. Kalktım çocuklar.
Tamamdır. Ee, hayatım ben çocukları okula götüreceğim ama gelecek misin?
Gelirim.
Tamam. İstersen evde uyuyabilirsin de.
Yok, çocukların ilk gününe geleyim.
Tamamdır. Arkadaşlar hareket ettiremiyorum. O yüzden buradan çıkacağım. Hadi gidelim o zaman. Tamam. Arkadaşlar dur bir saniye. Geldik. Ama sopa geldi elime. Geldik çocuklar. Bakalım öğretmeniniz neredeymiş? Hocam. E, buyurun. E, şey ben çocukları getirdim ama. Ha, tamamdır. Peki yatılı olarak mı? Normal olarak mı? E, normal olarak istiyoruz. Peki. O zaman ben bir sorun olursa sizi ararım yine. Tamamdır. Oturun bakalım çocuklar. Görüşürüz. Görüşürüz anne. Ay benim telefon numaram sizde kayıtlı mıydı? Ee, yok. Hemen söyleyin kayıtlıyım. Tamamdır, kayıtladım. Bir şey olursa ararım ben. Tamamdır. Görüşürüz. Görüşürüz çocuklar. Rüzgar, hadi gel birilerini tanıyalım burada.
Tamam. Dışarı çıkalım.
Niye ya?
Orada daha çok kişi tanır.
Yok kız, burada da var.
Ama o çirkin.
Tamam o zaman hadi gel. Ana burada emzik var hem de pembe. Pembe pembe pembe.
Burada el, el, elmas var. El,
Arkadaşlar dokunmatiği bozuk dediğim gibi. O yüzden hiçbir şey hareket ettiremiyorum.
ana abla burada elmas var.
Nerede?
<gasps> Şurada.
Giderken alıyoruz.
Abla çantayı al, çantayı. Oo, güzel şeyleri içine koy çantanı.
Emzik de koyalım.
Yalan söyleyeceğim burada. Bizim çantası. Ondan sonra kaçayı yapmak düşünebiliyor musun?
Arkadaşlar ben bunu annemin eline vereceğim. Tamamdır. Düşündüm düşündüm.
Sen bütün emzikleri al.
Güzel, evet.
Hadi gelin. Gidelim o zaman, gel. <gasps> Çok güzel. Bakayım. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Bu da benim olsun.
Abla sömüreceğim mi?
Evet, sömürüyoruz ya.
Bunun kıyafetleri de var. Oo.
Nasıl takayım? Biberonları da alalım.
Evet abla ya.
Biberon. Biberon.
Bir beş on.
Haha. Her şeyi aldık.
Hmm, hadi tamam.
Gel beni tanıyalım, hadi gel. Ha bir dakika da. Bu bezliydi, nasıl böyle oldu? Ana. Burada bir tane daha kıyafet var. <gasps> Bu da benim olsun.
Ay.
Oh shit. Oh shit. Bu bir alanılmaz. İnanılmaz. Ana hareket etmiyor. Ben neyi hareket ettiriyorum? O neyi hareket ettiriyor? Neyse. E, selam.
Hmm. Abla bak burada kafa duruyor.
Selam. Kafa değil.
Aa gece oldu.
Ana. Gel gideceğiz şimdi eve.
Ama benim daha kuşum var.
Eve gidelim, sonra seni de anneme söyle şeye bırakır.
Kuş.
Evet, kıyısa. Öğretmenim annemiz gelecek mi? E, aramam mı lazım?
Yo aramaman lazım hocam. Tabii ki arayacağım. <laughs>
Arkadaşlar biz boş bir şey gülüyoruz. Boş verin. Neyse.
Ama çok komikti.
Ee, hadi gidelim gelin.
Anne hepsini.
Selam çocuklar. Selam anne.
Anne.
Bir şey söyleyeceğim anne. Atenin kuş yok muydu? Olamaz çocuklar, çok geç kaldık.
Anne senin yüzünden ya.
Arkadaşlar. Arkadaşlar ağzım bebek gibi konuşmaya alıştı da şu bebek gibi konuşmaktan. Hadi koşun koşun koşun.
Yo koş anne koş. Arabayı bindireceğiz. Biz bakacağız.
Hadi koşun koşun.
Arkadaşlar bu arada biz e, orada yanlışlıkla akşam yapmıştık.
Kurs yaptık.
Ve böyle bir tane de futbol kursu yaptık.
Kursum var.
Ataya, ay Rüzgar'a. Şimdi o zaman devam edelim. Oğlum öğretmenler nerede acaba? Arkadaşlar öğretmen koymayı unutmuşum. Aklıma geldi de.
<laughs>
Öğretmen de
Gidelim, gidelim, öğrenelim.
bu olmasın. Arkadaşlar ben öğretmen bulacağım şimdi.
Götürelim, hadi gidelim, gezelim, görelim.
Kız mı olsun ata erkek mi?
Erkek. Kızın baskette ne işi var be?
Ne iş yok.
Vardır be. Kız çok alacak ama. Ya.
Bu olsun. Ya da yeni karakter yapalım. Ya da bu olsun arkadaşlar, neyse.
Ama o baba değil mi?
Gelin bakalım çocuklar. Koşun koşun koşun.
Babanın içi de boş.
Merhabalar.
Merhaba.
Siz hangisini kursa... E, ben oğlumu kursa bırakacaktım da. Önce görüşürüz.
Görüşürüz anne. Bay bay abla.
Bay bay. Arkadaşlar <laughs> sesimi çok garip yaptım. Ben geleceğim bir saat sonra.
Tamam.
Ama geldik. Hadi bakalım. Kızım e, baban gelme gel geliyor. Sen babanda dur da ben de kıyafet seçeyim. <gasps> Çok güzelmiş. Çok beğendim. Bunu kesin alacağım. Arkadaşlar bir şey yapamadım. Bu nasılmış? Bu da çok güzelmiş. Zaten arkadaşlar tabletimde de çok beğenmiştim bu kıyafeti. <gasps> Şey çöpe gitti. Neyse.
Kıyafet.
Aha, göbeği açık olan vardı ya. Arkadaşlar ben şimdi buradaki bütün kıyafetleri alacağım.
Asel koş çöplükten geri al.
Hayır ya.
Bir dakika sonra gidecek.
Arkadaşlar alamıyorum. Arkadaşlar dediğim gibi dokunmatiğim.
Dondular.
Ata bir sus.
Allah Allah. Video çekiyorum. Arkadaşlar bu arada Ata da videonun içinde ama konuşuyor yani. Video işte. Şapkayı da alalım. Ama da bu şapkayı alalım. Tamamdır. Gidelim. Çocuklara da bir şeyler bakalım. Hop. Kızım ne alalım size? Ay ne alabiliriz? Kıyafet işte. Tamam kızım. Hepsini alayım.
Sizin bir sürü kıyafetiniz var ya.
Bir şey olmaz.
Anne onu al.
Bütün kıyafetleri alacağım. Tamam. Hmm. Tamamdır. Bir şey söyleyeceğim. Bizim çocuklar için bir tane çanta yok. Arkadaşlar şey yapamıyorum, koyamıyorum. Çantayı bir buraya getirsem. Neyse arkadaşlar ben halledip geliyorum. Baba, baba, baba.
Efendim?
Şimdi nereye gideceğiz?
Hmm. Eve git.
Tamam o zaman. Hadi gidelim. Arkadaşlar şimdi getireceğim karakterleri. Tamam. Şimdi bu kendi kıyafetlerini alsın. Arkadaşlar o sırada da gidip kurstan çocuğu da aldım. Ama elinde top kalmış. Çocuğu çıkartamam peki.
Ya asla ya.
Neyse ben bunları yerleştireyim, hallederim. Bunun kıyafetlerini koyalım. Aa çok güzel oldu. Da neyse.
Uçan fasulye.
Bu benim. Bu da benim.
Uçan bir
Bu da. Bu onun. Arkadaşlar burada bu kıyafetten üç tane var. Bu da benim. Bu da onun. Tamam.
Üçüncüsü.
Hoppala. Bunları buraya koyabilir miyim? Koyamam. O zaman bunları buraya koyayım. Zaten kalemler de benim. Alayım ben de şunları.
Benim hiç yok değil mi?
Yok lan lan. Aldım aldım aldım.
Yani.
Şunu şuraya katlayayım da.
Yalan söyleme bana.
Neden söyleyeyim sana? Şu diye söyleyeyim hem de.
Selam da söyle.
Arkadaşlar kardeşimle birbirimizi rollendiriyoruz.
Ben şu camın kafasını da çok bir türlü takılıyorum.
Arkadaşlar <laughs> iki tane aynı kıyafetten oldu bende.
Aa ikinci öbürü benim.
Yuh. Yuh. Nereden çıktı? Senin benden daha çok kıyafetin var. Akıllı. Arkadaşlar ben de o sırada Atayı getireyim bari. Gelmiyor. Gelmiyor. Neyse arkadaşlar ben halledeyim bunu.
Gelmedi.
Arkadaşlar ben devam ediyorum. Bu, o sırada Atayı getirdim ve şuraya emzikler falan için bir şey koydum. Şimdi annemin kıyafetlerini yerleştireceğim. Onunkileri henüz yerleştirmedim. E, yer kalırsa şapkaları da buraya koyacağım. Ne, ne oluyor? Arkadaşlar beceremedim. Beceremedim. Videodayken hiçbir şey beceremiyorum. Neden böyle oluyor? Ana. Kız şeyini erkeğe koydum. Arkadaşlar ben bunu böyle yapacağım. Buralara da takıları falan koyacağım. Tamamdır. Akşam olur ve çocuklar uyumuş olur. Bunlar da uyur. Ama ben buna bir pijamasını giydireyim. Arkadaşlar bu arada sadece bir tane shop'a gittik. Zaten görmüşsünüzdür.
Koyayım. Şu tokayı da buraya koyayım. Hep hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.